LAİKLİĞİN OLMADIĞI ÜLKELERDE neler olduğunu görüyorsunuz. Afganistan'ı görüyorsunuz. Suudi Arabistan'ı görüyorsunuz. Orta Doğu ülkelerini görüyorsunuz. Ne var? Hep kan ve gözyaşı var. İnsanlar hep birbirini yiyor. Birbirinin kanını döküyor. Ki bizim dinimizde bir yeşil otu dahi koparmak katliam sayıldığına göre bu olanlar ne demek oluyor? Laiklik dinin, vicdan özgürlüğünün teminatıdır. Din devlet işlerine, din ticarete, din siyasete karışmamalıdır. Büyük Atatürk bunu gördüğü için Türkiye Cumhuriyeti'ni laiklik temelinde kurmuştur. Bunu artık anlayalım, bunu artık görelim ne olur.
Likey.